Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir küp videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Gan 356 M'in kutu açılışıyla birlikteyiz. Küp direkt önümde. Niye kutu açılışı diyorsun diyenleriniz olacaktır elbette. Arkadaşlar ben bunun öncesinde bir videosunu çekmiştim. Hazırdan dursun diye. Ama yanlışlıkla silinmiş video. O yüzden yeni bir video çektim. Kutusu da yoktu. Yani kutusu çöpe atmıştım. Yani şu an elimde kutu görüntüleri yok. Ama şu an ben şu an ekrana gelen fotoğraflardan bakabilirsiniz. Ve şu an geliyordur ekrana kutuların fotoğrafları. Evet, böyle bir kutusu var. Şimdi ilk önce kutunun içinden bir tane böyle bir küp, bir tane de hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kutunda bir tane böyle küp çıkıyor. Küpün dışı böyle plastikle kaplı. Plastiği böyle açabiliyorsunuz. Yanından bir tane böyle küpün yayları çıkıyor. Bu şimdi Gan 356M Lite var. Onda bu yaylar çıkmıyor ama Gan 356M standart alırsanız bu yaylar çıkıyor. Şimdi bu içinde mavi yay olarak takılı geliyor. Ve yani 4 renk var. Yeşil, mor, sarı, mavi. Burada bir tane yeşil var çünkü fazladan bu. Hepsinin bütün renklerde bir tane yedek var. Mavi dışında. Zaten küpe yay takılı olmadan gelirse, mavi yay takılı çünkü. Takılı olmadan gelirse küp bozulur zaten. O yüzden yay içinden çıkıyor. Bundan sonra bunu açarsak burada böyle yaylar var yine. Gördüğünüz gibi bildiğiniz yay şöyle içine giriyor. Bunu dikkat edin. Çok hassaslar. Hemen açılırsa hemen dökülebilir. Kutu çok hassas yani. Kapağı yanlışlıkla fırtabiliyor. Ve gördüğünüz gibi hemen kutu açıldı, tam kapağı kapattık sanırsak da. Ve bu bunda yaylı olan ve olmayan arasında fiyat farkı var tabii ki de. Yaylı olan daha pahalı normaline göre. Ve içinden şöyle bir kutu çıkıyor. Kutu demişim. Şöyle bir torba çıkıyor. Torbanın dokusu çok mükemmel. Yani kadifemsi. Üstünde şöyle Gan küp yazıyor. Arkası boş. Şöyle küpünüzü içe koyup götürebilirsiniz. Seyahat kutusu olarak kullanabilirsiniz.
Seyahat kutusu olarak bunu kullanabilirsiniz. Torbaya koyacaksanız da bunu kullanabilirsiniz. Bunların dışında kullanım kılavuzu vesaire çıkıyor. Şimdi lafı uzatmadan geçelim asıl meselemize. Gördüğünüz gibi küp önümde. Şu kamerayı biraz düzeltsem. Çok yakından çekiyor. Şöyle düzeltelim. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi kamerayı biraz düzelttim. Küpü açıyoruz, kutusunu şöyle. Küpümüzü alalım. Kutuyu kapatalım. Küp acayip güzel. Kamerada kırmızı yansımıyordur. Ama çok güzel kırmızısı. Hatta ben diğer küpümle karşılaştıralım hemen. Şu küpümü şuradan alayım hemen. Şöyle, bu ilk küpüm benim. İlk 3x3'üm. Bunun içindeki şimdi bunun renk farklarına bakacağız. Kırmızı olarak size bırakıyorum. İkisinde de arasında çok fark var ama bu bordo gibi. Yani bildiğim bordo. Bu biraz daha açık. Bu daha iyi duruyor. Yeşile bakarsak yeşil benim sağdaki. Çünkü çok yeşil, açık yeşil sevmiyorum. Burada turuncu, sağdaki bildiğiniz fosforlu turuncu gibi bir şey. Soldaki ama kendi belli ediyor yani çok iyi. Fiyatı zaten belli ediyor. Mavi olarak soldaki yani yine daha güzel. Sarılara gelirse sarı, ikisi de aynı. Ama soldaki biraz daha yoğun duruyor. Bu biraz daha hafif duruyor. O yüzden bu. Zaten beyazlarda karşılaştıracak bir şey yok. Bunun avantajı, en önemlisi avantajı için hem magnetik olması. Şu, gördüğünüz gibi şuralarda magneti var. Şuralarda magneti var. Mesela bir tane vurursam 1, 2, 3 defa dönüyor ama bu bir tane vurursam bir defa önce dönüyor. Yani daha güzel, daha akıcı bu küp. Yani Gan zaten marka. Yani çok iyi bir küp. O yüzden kendini de belli ediyor bu konularda. Şimdi kanatına bakalım. Bu direkt buradan alıyor zaten. Buradan da alıyor. Buradan alıyor. Buradan da hiç zorlanmadan alıyor. Şuradan biraz zorlandı. Şuradan alamıyor. Şuradan zorlanarak alıyor. Bu şuradan bile zorlanarak alıyor. Bakın. Şuradan zorlanarak alıyor. Şuradan. Şuraya zaten gelemez bile. Gördüğünüz gibi. Ama bunun şurada takıldığı yerlerde hiç zorlanmıyor. Şurada zorla alıyor. O da bile çok zor değil. Şurada yine alıyor.
Ama zorlanıyor biraz. Yani kısacası çok iyi. Şimdi bu küpün avantajı var. Dezavantajı bana göre şu anda yok. Çünkü zaten çok sağlam bir küp. Yani ayrıntılara girmeyeceğim zaten. Bildiğiniz güzel küp yani. Başka bir şey isteyemezsiniz bundan. Yani fiyatı aralarında dağlar kadar fark var zaten. Bu yanılmıyorsam ilk aldığımda 30 lira mı neydi şu sağdaki kübüğün. Bu Gan aldığımda 900 liraydı herhalde. Tam bakmamıştım. Şu an kaç lira bilmiyorum ama ben en uygununu bulup size linklerde göstereceğim. Aşağı linklere bakmayı unutmayın. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da yeni gelen videolardan hemen anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi küpü konuştuk. Güzel küp incelemesini de yaptık. Kutuları zaten yok demiştim. Kutularını da göstermiştim videonun başında. Başka bu küple konuşacak bir şey yok. Ve sadece şimdi hızlı bir çözüm yapabilirim. Karıştırayım şunu. Hemen hızlı bir çözüm yapalım. Şu an rahat çözemiyorum. Önünde kamera var çünkü.
Şimdi video çok uzun olacak. Ben geri kalanını çözmek istemiyorum. Konuştuk, eğlendik. Şimdi bildirimleri falan açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olun. Like de atmayı unutmayın. İleriki videolarda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.